Ali Aras, Ali Aras oğlum ne oluyor, bu sesler ne? Ali Aras bunlar kim anneciğim?
Bunlar benim duygularım.
Bunlar senin duyguların mı? Anneciğim bunlar nasıl duygular ya? Ne bunlar Ali Aras, şu kırmızı olan ne?
Anne bu kızım, ben çok kızım.
Ay tamam Ali Aras, tamam. Ali Aras, Ali Aras. Anneciğim peki şu mavi olan ne?
Anne çok üzgünüm.
Aa, o üzgün demek mi o zaman? Ay o da üzgünmüş. Ali Aras peki şu yeşil olan ne anneciğim?
Ay çok tiksindim.
Tiksindin mi? Ay demek ki o da tiksinti. Ay Ali Aras. Ali Aras peki şu sarı giyili mavi saçlı olan ne anneciğim?
Anne bu da bunda olmak çok, çok mutluyum. <laughs>
Aha, Ali Aras şimdi mutlu oldu. Ali Aras peki şu mor olan ne anneciğim?
Çok korkuyorum anne. Sen
Aa, korkuyor musun? Ali Aras demek ki o mor olan da korku demekmiş. Ay Ali Aras ama anneciğim bu duygularını senin niye dışarıda geziyor o zaman? Peki biz şimdi dışarı çıkacağız ama bunlar böyle dışarıda, biz ne yapacağız? Nasıl çıkacağız dışarı?
Anne ben bunları yutacağım.
Aa, Ali Aras yuttun mu anneciğim? Oğlum iyi misin? Ali Aras? Aa, Ali Aras duyguların hepsi içine karıştı anneciğim. Aa, Ali Aras ne yapacağını şaşırdın. Anneciğim ya sen böyle karmaşık duygular içerisindesin. Biz ne yapacağız? Nasıl gideceğiz seninle?
Mutlu.
Ay Ali Aras nasıl susturacağım ben seni?
Kırmızı.
Ay tamam dur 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 tamam sinirlenme, dur sinirlenme. Ay Ali Aras en çok da sinirleniyorsun Ali Aras. Oğlum yapma yapma. Aa Ali Aras. Ali Aras biz dışarı çıkacaktık ama sen böyle yaparsan biz dışarı çıkamayız ki. Ali Aras. Hadi anneciğim hadi sen biraz odana git annem. Sen hazırlan, giy üstünü. Belki orada biraz sakinleşirsin, tamam mı?
Tamam.
Hadi anneciğim hadi git odana. Ay. Hadi gir odana da gir. Dur dur ben de kapıyı açayım. Heh. Gir oraya. Heh. Hadi yat sen. Yat. Ay biraz sakinleş tamam mı Ali Aras? Ali Aras. Ne oldu? <laughs> Ya Ali Aras ya. Korktum anneciğim, bir şey oldu zannettim ya bir an. Ali Aras bak sen burada dur tamam mı, hazırlan. Ben de gideyim hazırlanayım, dışarı çıkacağız tamam mı annem?
Ben de mi?
Hayır anneciğim hayır. Sakın sakın dışarı çıkarma Ali Aras. Sakın dışarı çıkarma anneciğim.
Çok atacağım.
Zaten zorla yuttun. Dur. Oğlum ya dur.
Çıkarttım.
Çok güzel renkli şekerlerim var. Şimdi bu şekerleri Ali Aras'a götüreyim de yesin bakalım tadını beğenecek mi? Aa, burasıydı galiba Ali Aras'ın evi. Şimdi çalayım da şu kapıyı açsın bakalım, şekerleri vereyim ona. Al bakalım Ali Aras şekerleri. Aa, Ali Aras kaçtı gitti ya. Üf, neyse. O şekerler sihirliydi. Umarım hepsini yemez Ali Aras. Öf, ne yapayım, yerse de yesin, bana ne ya.
Ben odaya dedim miyim?
Bak.
Anne. Hangisini yesem önce kırmızıyı. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Olamaz. Olamaz, bana ne oldu?
Ne oluyor ya? Ali Aras'ın sesleri geliyor. Ali Aras ne oldu sana? Ali Aras ne oldu sana anneciğim?
Bana bir şey söyleme.
Anneciğim ne olmuş, sen kızgın yüz olmuşsun.
Ağzını yıkacağım.
Ali Aras dur oğlum, dur sakin ol. Ay bu çocuk nasıl bu hale geldi ya? Aa, önünde şekerler var. Yoksa bu renkli şekerleri mi yedin Ali Aras sen? Ne oldu sana? Al, al bakalım al Ali Aras, al bunları, bunu ye. Al al oğlum, eline al da sen ye ya, ağzında kocaman. Hadi ye bakalım, ye o mavi şekeri ye.
Bana bir şey oluyor.
Ay Ali Aras ne oluyor? Ali Aras. Ali Aras inanmıyorum. Bu sefer de üzgün suratı oldun anneciğim ya. Nasıl kurtaracağız biz seni? Ali Aras çok mu üzgünsün? Ali Aras ne yapacağız anneciğim?
Anne nasıl üzgünüm ben?
Ay anneciğim üzülme, niye üzülüyorsun ki Ali Aras? Ali Aras lütfen bu kadar üzülme annem.
Anne ağlamak istiyorum. Çok üzgünüm çok.
Anneciğim ya dur, tamam dur üzülme oğlum ya. Ay hangi renk şeker versem ya? Şu mutluyuz hangisiydi ya? Öf. Şu pembe miydi mor muydu? Al annem al, al bunu ye Ali Aras, al bunu ye, belki düzelirsin anneciğim, al ye.
Bana bir şey söyle. Anne çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Ay Ali Aras ya bu sefer de korku oldun anneciğim sen ya. Öf, mor da korku demekmiş demek ki Ali Aras ya. Of, çok mu korkuyorsun anneciğim?
Dışarıda sesler yok, korkuyorum.
Ay korkacak hiçbir şey yok Ali Aras, ben senin yanındayım, korkma anneciğim.
Korkuyorum, engel olamıyorum.
Ay anneciğim tamam anneciğim dur. Ay hangi renk şeker versem ya? Üf, sarıyı verdik mi? Sarı yedi mi bu çocuk ya? Bakayım bir. Ay yok, mor yemiş, kırmızı yemiş, mavi yemiş. Dur bir de sarı verim. Ali Aras biraz al anneciğim bunu ye.
Korkuyorum bir şey olursa.
Yok anneciğim korkma, ben senin yanındayım. Sen bu sarı şekeri ye bakalım şimdi.
Bana bir şey oluyor bana.
Ali Aras yine mi ya? Of. Aa Ali Aras şimdi mutlu yüz oldun anneciğim sen. Ay Ali Aras çok mutlu yüz de mi iyi değilmiş neymiş ya? Ali Aras sürekli gülüyorsun oğlum. <laughs> Ali Aras konuşsana anneciğim. Ali Aras niye konuşmuyorsun? Ay bir şeyler oldu çocuğuma. Ali Aras. <laughs> Oğlum bu kadar komik ne olabilir Ali Aras?
Ali Aras niye gülüyorsun anneciğim, kendine gel. Ay Allah'ım şimdi mutlu yüz oldu ya. Kurtulamıyoruz biz bu ifadelerden ya Ali Aras.
Susamıyorum, çok ayıp.
Ay susamıyor çocuk, sürekli gülüp gülüp duruyor. Of Ali Aras ya, ne yapacağım annem, ne yapacağım? Dur sana dur şu yeşil şekeri vereyim bir de ben. Al anneciğim al şu yeşil şekeri. Ay.
Çok pis kokuyorlar, tiksindim.
Aa Ali Aras şimdi tiksinti oldun anneciğim ya. Anneciğim bir yer kokmuyor ki ama. Ali Aras sana öyle geliyor.
Binem bulanıyor, tiksindim.
Ay Ali Aras ya sen bu sefer de tiksinti oldun anneciğim, baksana ya. Of Ali Aras nasıl kurtaracağım ben seni ya. Bütün ifadeleri yaşadın oğlum, bütün duyguları yaşadın
Anne ben nasıl kurtulacağım ya? Anne nasıl kurtulacağım ya? Anne eşyada tiksiniyorum ya.
anneciğim. Nasıl kurtaracağım ben de bilmiyorum ki. Of Ali Aras her yerini koklayıp koklayıp duruyorsun oğlum ya. Her şeyden mi tiksindin?
Anne senden ne tiksiniyorum değil canım.
Aa benden de mi tiksiniyorsun? Ali Aras o nasıl laf ya? Ben senin annenim, sen benden tiksinemezsin.
Anne eşi ilaç ilaç.
Ay Ali Aras nasıl kurtaracağım ben seni annem ya? Öf yok yok bu şekerler işe yaramıyor Ali Aras.
Anne sen tiksiniyorsun ne?
Ay nasıl kurtaracağım bilmiyorum ki Ali Aras. Ay en iyisi ben bu şekerlerin hepsini gideyim de çöpe atayım. Belki o zaman kurtulursun. Gidiyorum Ali Aras atmaya.
Anne eşyalardan da tiksiniyorum değil burada.
Ay tamam annem tamam. <gasps> Gideyim hemen ben şu şekerleri atayım. Belki Ali Aras o zaman düzelir ya. Sonunda şekeri çöpe attım ya. Bir gideyim bakayım Ali Aras düzelmiş mi? Ay inşallah düzelmiştir. Ali Aras düzelmişsin anneciğim.
Anne bana şeker vermişti.
Ali Aras demek ki o şekerleri.
Ben de yedim onları, sihir yapmıştı büyüsü.
<gasps> Ali Aras demek ki o şekerlerin hepsi sihirliymiş anneciğim. Kimin getirdiğini biliyor musun?
Evet.
Evet gördün mü annem kimin getirdiğini?
Evet.
Kim getirdi anneciğim o sihirli şekerleri sana?
Mutlu getirdi.
Cadı abla mı getirdi? <gasps> Ali Aras sen Cadı ablanın getirdiği şekerleri mi aldın?
Evet.
Anneciğim sakın bir daha Cadı ablanın getirdiği şekerleri alma, tamam mı? Bak sabahtan beri bütün duyguları yaşadın oğlum.
Tamam.
Bir kızıyorsun, bir üzülüyorsun, bir mutlu oluyorsun. Anneciğim ya şimdi iyi misin? Düzeldin mi?
Evet.
Oh be o şekerleri çöpe attık, kurtulduk Ali Aras.
Şekerleri dövdüm, dayanamadım.
Anneciğim sen dayanamadın mı? Of Ali Aras ya tamam ben sana daha güzel şekerler alırım, tamam mı? Hem de sihirli olmayan şekerleri alırım. Bir daha da kimseden bir şey alıp yeme, tamam mı anneciğim? Yabancı birilerinin verdiği şeyler yenmez.
Anne. Tamam. Ters es içine dedi.
Evet anneciğim ya bütün duygular bir anda içine girdi. Ama şu an iyisin. Hadi bakalım üstünü de giy de hadi seninle dışarı çıkalım, tamam mı? Hadi gezelim seninle.